Çok çirkin tasarımlar ya. Okuduğum kitaplar bir tane. Bakar mısınız? Çok kötü, rezalet yani. Bunu paylaşmaya utanıyorum. Ve gelelim bomba ajandaya. iki bin yirmi dört Harry Potter ajandası. Şuna tasarım demeye bin şahit gerek yani. Bu kadar çirkin bir tasarım olamaz. Nisan ayı benim için çok güzel bir aydı. Çok eğlenceli. Vision board tahtası. Aynen, hayal panosu kanka. elli size az görünebilir ama ben yüz kitap oku hedefi koyduğumda da okuyamıyorum gördüğünüz gibi. Hepinize merhaba. Bugün ajandalarla ilgili videoyu çekmeye geldim. Evet, bir süredir ben de ajandalarla ilgili video istiyordunuz ve ben de çekmeyi planlıyordum zaten. Ama dedim bu Harry Potter ajandasını da bitireyim, öyle çekeyim. Bitirmedim. Böyle bir hafta falan kaldı bitmesine. Bir, bir buçuk hafta. Bitecek inşallah ama yirmi üç Aralık bugün. yirmi üç Aralık'ta çekiyorum bu videoyu. Bu yüzden yine de çekmek istiyorum bu videoyu iki bin yirmi beşe girmeden önce. Çünkü bu videonun sonunda iki bin yirmi beş ajandasını da planladığımız bir video olacak. Merak etmeyin. Yani sonuna kadar izleyin bu videoyu. Önce bu ajandalarla ilgili konuşacağım. Daha sonrasında da iki bin yirmi beş yılı ajandasını dolduracağız. Benim uzun süredir kullandığım ajandalar burada arkadaşlar. Size tek tek hepsini bahsedeceğim. Böyle hangi yıllarda kullanmaya başladım, neler oldu, neler bitti. Bu ajanda günlük plan ajandamdı arkadaşlar. Bunu planlamak için kullanıyordum. Bu da yıllar yıllar önce emektar ajandam. Görüyorsunuz ne kadar yıprandığını. Bak bu kadar şey var içinde, birazdan göstereceğim. Böyle bir ajandam var. Gamze'nin ajandası yazıyor mesela üstünde ama bir defter şeklinde. Pek ajanda sayılamaz. Olsun, ben ajanda olarak kullandım. Korku günlüğü var. Bundan bahsedeceğim ama ajanda değil. Harry Potter ajandamız var bir de. Öncelikle tabii ki en eski ajandadan başlayacağız arkadaşlar. Bu ajanda. Görüyorsunuz kedili bir ajanda. Bana kardeşim hediye olarak almıştı. Bunları da kenara ayıralım. İlk sayfasından başlıyorum. İlk sayfasında böyle bir tasarım var. Yani bunu ortaokul yıllarında yaptığım için o yüzden o kadar da hani cringe gibi bakmıyorum aslında. O zamanlar böyle şeylere özeniyordum. Kendim çiziyordum, ediyordum falan. Ve küçük küçük bir sürü emoji çizmiştim. Sonrasında ajanda videoları falan izliyordum. Diyordum e, mesela bu post-it deniyordu değil mi? Bu işaretleyiciler vardı bir zamanlar, çok modaydı. Film ve diziler listesi burada. Hoşuma giden şarkılar ya da sözler burada. Aylara göre okuduğum kitaplar da bu diye ama sonrasında hiç kullanmadım. Bunlar söküldü gitti. Öylece kaldı. iki bin on dokuz Goals diyor. Normalde ben iki bin on sekiz yılında falan başladım. Ya da iki bin on yedi yılında ama o ajanda yok arkadaşlar. Bulamadığım için bunu gösteriyorum size. Ama bu bile yani göreceksiniz içi çok eski. Burada gördüğünüz gibi on dokuz tane hedefim var. Yani iki bin on dokuzda on dokuz hedef gibi yapıyordum böyle. Daha sonrasında izleyeceğim filmler listesi. Ocak ayı. Burada izlediğim filmler, dinlediğim şarkılar, okuduğum kitaplar. Burada da dizi takvimi. Hani çoğunu bitirmeye çalışıyordum. Bu en iyi diziler listesi falandı böyle.
G S Store'dan alacaklarım gibisinden. Burada böyle bir sayfa var. Şubat ayına gelirsek, Şubat ayına da yine izlediğim diziler, okuduğum kitaplar, izlediğim filmler falan yazıyordum. Mart ayı yine aynı şekilde. Alacaklarımı falan da yazdığım bir liste vardı. Nisan ayı. Ve sonra alacağım kitaplar ve dergiler. Burada bitirmeye çalışıyordum bu alacağım kitapları. Böyle aklıma gelenlerin isimlerini yazıyordum. Bunları bunları alacağım diyordum. Mayıs. Aynı şekilde. Haziran. Bunu da yanlışlıkla İngilizce yazmıştım. Normalde Türkçe olarak gidiyordum. Ben bu ajanda tasarımlarını Pinterest'ten buluyordum ama yani şuna tasarım demeye bin şahit gerek yani. Bu kadar çirkin bir tasarım olamaz. Rezalet. Bitirmem gereken ders kitaplarını falan, filmler yine. Bakın filmleri de bayağı izlemişim. Temmuz. Burada yine alacağım alışveriş listesi var. Alacağım kitaplar. Size de bir fikir olması açısından gösteriyorum aslında. Beğendiğim zamansız şarkılar falan yapmışım. Ağustos ayı. Hani merak ediyordunuz bu ajandayı hep göstereyim diyordum. Gösteremedim. Marvel Studio diyor. Burada Marvel'ın bütün filmleri var ama ben bunları işaretlemeyi unuttum izledikçe. Öyle kaldı. Yoksa daha fazlasını izledim yani bu kadar izlemedim. Ama Marvel hayranı olarak dedim ben Marvel'ın bütün filmlerini izleyip bitireceğim diye öyle bir şey yapmıştım. Planlar falan. Dizi takvimi. Çok özenilmemiş tasarımlar. Ocak ayı. Ve Ocak ayına direkt dalmam. Normalde iki bin yirmi hedeflerimi yazıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buraya da on hedef koyabilmişim sadece. Ben böyle ayları planlamayı seviyordum çünkü hani düzenli olmayı, ajanda tutmayı falan çok seviyorum yıllardır dediğim gibi. Haziran ayı. Haziran ayı yine diğerlerine bakarak daha iyi yani. Öbürleri çok kötüydü. Ama bu ajandanın tek bir sıkıntısı arkaya çıkarması. Sayfaları aşırı ince. Şurayı göstermezsek Kasım ayı böyle. Kasım ayı da hani bir nebze daha iyi diğerlerine göre. Buraya da bir tane YouTube çizelgesi yapmışım tabii ki. Çekeceğim videoları falan yazmışım. Pazar, çarşamba ve cuma video atıyormuşum üç gün. Ve her gün on altı sıfır sıfırda. Bu istikrarımı pek koruyamadım. Artık düzenli bir şekilde video atmak istiyorum aslında. Hani en azından haftada bir gün ama düzenli şekilde olsun istiyorum. Bakalım. Olamadım daha ya. Yapamıyorum bir türlü. iki bin yirmi beş yılına bomba gibi girmemiz lazım. Aralık ayı çok çirkin tasarımlar ya. Bakın su falan gelip böyle ıslandığı oluyordu. Buraya da YouTube abonemi yazmışım. Görüyor musunuz arkadaşlar? seksen bir aboneyim. Ama ben ona rağmen hiç pes etmedim yani. Ocak ayı tasarımı da gayet güzel olmuş bence diğer tasarımlara bakarak. bir Ocak'ta seksen birmişim. otuz bir Ocak'ta seksen üç olmuşum. seksen üç abone. Görüyor musunuz istikrarımı? Bir ayda sadece iki abone artmama rağmen Şubat ayı da gayet güzel olmuştu bence. Buraya bir motivasyon sözü yazmıştım. Yine bu tasarımı da Pinterest'ten bulmuştum. Buraya YouTube abonemi yazmamışım ama müzik listesi falan da bence gayet güzel olmuş. Buralar yine su falan dökülüyor, bazen ıslanıyor ajandam. O şekilde helak oldu. Bu da Mart ayı. Hızlı hızlı geçmek istiyorum. Nisan ayı da kelebeklerle dolu bir ay. Kapattığım yerler bu arada günlük arkadaşlar. Günlüğümü yazdığım yerler. Ve burada abone sayım yüz üç olmuş. Ve ajandam da bitti arkadaşlar.
Ajandam bu kadardı. Bayağı dolu dolu bir ajandaydı aslında o zamanlara bakarak. Ama hızlıca diğer ajandaya geçmek istiyorum. Bunu da bir hesaptan almıştım, yaptırmıştım. Kişiye özel tasarım ajandalar yapıyorlardı ve o zaman avokado çok popülerdi. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki aylarını kapsayan bir ajanda. Ama bunun da tek sıkıntısı yine dediğim gibi arkaya lekeyi geçiriyordu. Bakın çok karışık görünüyor çünkü bu tasarım hemen arkaya geçiyor. Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Uzaylı bir tema yapmaya çalışmışım burada da gördüğünüz gibi ve bu ajandaya ben haftalık plan çizelgesi falan yapıyordum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe diye. Ama aşırı uğraştırıyordu yani kendim yapıyordum. Çünkü ben kendim yapmayı, tasarlamayı daha çok seviyorum arkadaşlar normalde. Hazır ajanda almayı sevmiyordum. Bunlara bullet journal deniyordu. Ve benim eski videolarıma bakarsanız, hatta eski videolarıma gitmenize bile gerek yok. Direkt oynatma listesi var. Ajandalara dair bir oynatma listem var. Oradan da gidip bu videoları, bunların tasarımlarını yaptığım videolara ulaşabilirsiniz. Eskiden çok özeniyordum, çekiyordum size de böyle bir fikir olması açısından. YouTube gördüğünüz gibi. Keşke buraya da abone sayımı yazsaymışım. Yani ay ay hangi aboneye geldiğimizi görürdük, güzel olurdu. İzleyeceğim filmler diye. Haziran gördüğünüz gibi. Yani bir nebze daha da geliştirmeye başlamışım kendimi burada. Burada da e, günlük şeyler. Bakın bu da çok güzel. Bu tasarım da çok tatlıymış gördüğünüz gibi, dondurmalarla alakalı. Buraya neden abonemi yazmamış? Bak buraya daha yazmışım. Keşke diyorum aylık yazsaydım. Görürdük de aslında. Bazen yazıyordum, bazen unutuyordum demek. Ve Temmuz ayı, ben Temmuz ayının tasarımını da gayet beğendim. Hoş buldum gördüğünüz gibi. Hep el emeği göz nuru arkadaşlar bunlar. Tabii ki de atmıyorum. O anlara dair anılarım mevcut yani. Biliyorum bazılarınız hazır ajanda kullanmayı seviyor ama ben böyle noktalı ajandalar alıyorum. Ve böyle gidiyor arkadaşlar YouTube. Eylül ayı. Eylül ayı biraz sade ve sıradan olmuş. Sanırım arkaya geçiriyor diye atlıyordum arkadaşlar. Bu da diziler. E, YouTube da çok tatlı. Eskiden görüyorsunuz. iki, dört, altı tane video paylaştığım oluyordu aylık. Yine altı tane falan paylaşabiliyorum arada. Ama düzenli olsak daha iyi olacak gerçekten. Ekim ayı. Ekim ayı da Harry Potter temalı. Bence bu çok güzel bir tasarım olmuş. Gayet iyi çizmişim bence. Hufflepuff. Slytherin. Bu arada benim binam bilmeyenler için Slytherin. Ravenclaw. Alohomora diye bir sayfa var. Gryffindor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine altıymış. yedi gibi gördüm. Kasım ayı da böyle hızlı hızlı geçiyorum sıkılmayın diye arkadaşlar. Aralık ayı tabii ki de yılbaşı temalı.
Çok tatlı. Okuduğum kitaplar bir tane. Ve size bu ajandayı göstermeyi unutmuşum az önce. Böyle set halinde dört tane ajanda almıştım ben. Ve iki tane kaldı bundan arkadaşlar. Bakın iki bin yirmi iki yılına geçiş yaptık şimdi. Hello iki bin yirmi iki. Burada yine iki bin yirmi iki yılı hedeflerim var. Böyle bir sürü şey koymuşum ve bakın gördüğünüz gibi çoğunu da gerçekleştirmişim aslında. Bence gayet iyi. Böyle dizi takvimi de yapıyordum. Ben mesela Prison Break izliyordum. Stranger Things, The Umbrella Academy. O zamanlar izlediğim diziler, alacağım kitaplar vardı. iki bin yirmi ikide kaç kitap okudum diye bir sayfa yapmıştım. Bakar mısınız? Çok kötü, rezalet yani. Bunu paylaşmaya utanıyorum. iki, iki, bir, bir. Eskiden on kitap falan okurdum ayda ya. Düşünün, alışveriş listesi, YouTube video fikirleri, alışkanlıklar. Burada da çok güzel kitaplığımı yapmıştım. Özene özene böyle yazmıştım falan bakın. Devam ederim diye buraya kitaplığı ama etmedim. Üşendim. Burada doğum günleri var. Burada da para biriktirme. Para biriktiriyordum o zamanlar. Günde kaç sayfa okudum diye bir sayfa aşırı saçma, aşırı gereksiz bir sayfaydı. Bu periyot takvimi, bu Ocak ayı. Ocak ayı da aşırı tatlış gördüğünüz gibi. Yani zaten aslında arkadaşlar böyle gidiyor. Size uzun uzadıya göstermek istemiyorum. Çünkü bunların tasarımları zaten var. YouTube'da bakıp bulabilirsiniz. Ama siz dolu halini merak ettiğiniz için gösteriyorum. Bakın dolu hali de aslında çok tatlı duruyor. Nisan ayı mesela. Dinlediğim şarkılar. Ya bir insan bir ayda bu kadar şarkı dinler mi ya? Ne kadar şarkı dinliyormuşum o zamanlar. İnsan düşününce yani bayağı bir din Mayıs ayı, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım yani bir şey söyleyeyim mi? Bu tasarımlar cidden çok daha iyi. Mesela çığlık temalı, bir korku temalı bir şey yapmışım. Burada sonbahar, Kasım ayı. Eskiden çok daha fazla özeniyordum. Aralık ayı. Bakın çok güzel. Böyle güzel olan sayfaları gösteriyorum size. Ocak ayı. Ocak ayı demişiz. Bakalım. Evet, geldik iki bin yirmi üç hedeflerime. on bir tane hedef koymuşum. Ama hangilerini yapıp yapmadığım bile belli değil. Çünkü sonrasında üstünü çizmemişim. Bakar mısınız? iki bin yirmi üç ayında on bir bin takipçi olmuşuz. Yani aslında çok yakın bir tarih. Çok yükselemedik arkadaşlar. Abone bekliyorum sizden. Abone olursanız çok mutlu olurum. Gerçekten çok yavaş büyüyen bir kanalız çünkü. Şubat ayı da on dört Şubat bildiğiniz gibi Sevgililer Günü, böyle tatlış bir tema yaptım.
Hızlı hızlı geçiyorum sizin için. Daha sonrasında bu stickerlara başladım. Sticker aldım. Ama hiçbir şey bu tasarımların yerini tutmuyor bence. Hani ne olursa olsun hiçbir şey tutmuyor. Ya stickerlar bile bakın. Sonra kendim sticker yapıyordum böyle. Nasıl sticker yapacağınızı falan da göstermiştim bir ara. Onlara da sarmıştım yani. Bizim evde yazıcı olduğu için böyle şeyler çıkarttırıyordum Pinterest'ten alıp. Kesiyordum, ediyordum yani böyle uğraşıyordum. Aralık ayı da çok tatlı. Gördüğünüz gibi sayfaları bükmesem daha iyi olacak. Ve burada bitiyor arkadaşlar bu ajandamızda. Ve gelelim bomba ajandaya. iki bin yirmi dört Harry Potter ajandası. Bunu göstermedim. Bu videoya sakladım çünkü siz çok merak ediyordunuz. Benim gibi düzenli olmak isteyenler gerçekten başlayabilirler. Bu sizin için aslında bir hazır ajanda alabileceğinizin de bir önerisi. Hani kendiniz yapmayı seviyorsanız benim gibi az önce gösterdiğim tasarım ajandalar yapabilirsiniz. Ama gör, böyle hazır da almak istiyorsanız bu size bir öneri olabilir. Ben Harry Potter ajandasını çok severek kullandım. Burada gördüğünüz gibi aylık takvim var. Daha sonrasında iki bin yirmi dört hedeflerimde yirmi bir tane hedef var. Ve gördüğünüz gibi bunlara tik atmışım yaptıklarımı ve yarısından çoğu gerçekleşmiş gördüğünüz gibi. Buraya on kilo al. on kilo almam yani ne bileyim çok uçuk bir rakam aslında. beş yazsaymışım yine iyiymiş. Tasarımlar çok güzel. Buraya derslerimi falan yazıyordum yapmam gereken. Arkadaşlar dolu hali böyle. <laughs> Niye buralar boş? Neden plan yapmadın diye sorabilirsiniz. Ruh halim bazen gerçekten değişiyordu. O kadar yoğun oluyordum ki bu ajandayı yazmayı bile unutuyordum. Öyle şeyler oluyordu. Ya da hasta oluyordum. Plan yapmıyordum. O gün değişiyordu yani. Yoksa ben bu ajandanın her gün dolu dolu olmasını çok isterdim. Ama ne yazık ki böyle bir şey olmadı. Hızlı hızlı geçmek istiyorum sizin için de. Slytherin. Tabii ki bunu size göstereyim şöyle. Neler yapmışız. Nisan ayı benim için çok güzel bir aydı. Çok eğlenceli, çok iyi, dolu dolu geçen bir aydı. Gördüğünüz gibi zaten tam böyle konseptine uyuyor. Tam şeker gibi bir aydı. Bir sürü dizi, film izlemişim. Temmuz ayına gelecek olursak, Temmuz ayında planım yok arkadaşlar. Neden planım yok? Onu da söyleyeyim size. Çünkü biliyorsunuz ki Temmuz ayında ben yazın dayımların yanına gittim. Bu yüzden de ajandamı götürmemiştim. Normalde iki haftalık gidiyorum, bir tatile gidiyorum, gelirim diye düşündüm. Ama öyle olmadı. Uzun süre orada kaldım. O yüzden Ağustos ayı da boş. Ne yazık ki boş. Eylül ayı da Eylül ayının yarısında geldim ben. Gördüğünüz gibi orada da pek bir tasarım yok. Ama bir de ajandamı götürebilirsem götüreceğim. Çünkü ajanda doldurmayı çok seven bir insanım. Gördüğünüz gibi son aylarda bayağı doluluk söz konusu. Son aylarda bayağı bir plan yapıyordum.
Gördüğünüz gibi. Aralık ayı benim için en dolu geçen ay oldu. Hatta en yoğun geçen ay oldu arkadaşlar. Buraya da ben kısa videolarımı planlıyorum. Bazen uzun videolarımı da yazıyorum. Ama full kısa videolarım arkadaşlar. on altı Aralık'ta başladım ben. Her gün bir video atıyorum çünkü uzun zamandır ben böyle bir yoğun bir tempoda değildim ve bu yoğun tempoya girmek istedim aslında. O yüzden gördüğünüz gibi bugün de takı organizeri videosunu atacağım mesela yirmi üç Aralık'ta. Ama yarına hiçbir içeriğim yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Tıkandım kaldım çünkü bir hafta boyunca içerik üretmek cidden çok zormuş, çok yorucuymuş. Her gün editleyip video atmak sandığınızdan daha zor yani. Ve buradayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ajandanın da sonuna geldik. Bu ajandam da böyleydi merak edenler için. Daha sonrasında bunu göstermek istiyorum. Size bir vlogumda demiştim ki bunu ikisini bir yürütebilirim. Hayır, yürütülmüyormuş arkadaşlar. Şöyle fark ettim ben bunu. Burada da alışkanlıklarınız yazıyor. Ondan sonra dördüncü hafta böyle haftalık bir ajanda. Yani ben buna plan yapıyorum zaten Harry Potter ajandasında. Bir de ekstra buna plan yapamam. iki bin yirmi dört yazdım ama maalesef öyle olmayacak. Böyle çok güzel sözler de var. Siz, sence kim kazanır gibisinden. Böyle korku temalı bir ajanda. Bence çok güzel. Ben bunu da çok seviyorum. Ama daha kullanmak nasip olmadı. Ne zaman nasip olacak ben de bilmiyorum. Çıkar çıkmaz almıştım. Ama hep bir ajandam <laughs> vardı. Ve bu sene de bir ajandam var. Yani bakın vision board tahtası. Vision board aynen. Aynen hayal panosu kanka. <laughs> Ee, Viji tahtası arkadaşlar. Bunu Viji tahtası deniyordu. Benim de beynim yandı. Ve sıra geldi bu ajandayı incelemeye. Ben Paperora'ya buradan da çok teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki de sponsorlu değil. Ama bunlar bana hediye olarak geldi arkadaşlar Paperora'dan. O yüzden burada da göstereceğim ki zaten iki bin yirmi beş haftalık ajandamız bu. iki bin yirmi beş yılında da bu ajandayı kullanacağım. Böyle çok tatlı bir notebook da var. Gerçekten aşırı şekerler ve aşırı uygunlar yani. Siz de gidip sitelerine bakabilirsiniz o yüzden. Ve şöyle bir şey de var. Reading list. Bunu da bir açıp bakalım sizinle beraber. Detaylıca inceleyelim. Buraya okuduğum kitapları yazacağım. Böyle kaç yıldız verdiğimi falan. Çok tatlı. Böyle de bir tane ayraç var arkadaşlar. Ve şimdi gelelim iki bin yirmi beş yılı ajandamızı nasıl dolduracağımızı arkadaşlar. Ondan da bahsedeceğim. Hani diyebilirsiniz iki bin yirmi beş yılı ajandaya nasıl başlanır? Hani diyebilirsiniz yani yıllık ajandaya nasıl başlanır? İlk planlamayı size göstereceğim. Birlikte yapacağız arkadaşlar bu yüzden. Bu arada bu şöyle bir ajanda, gördüğünüz gibi hazır ajanda yine. Bu sene de hazır ajanda yapma nasip oldu. Ve böyle bir sticker sayfası da var. Yani çok güzel stickerlar var içinde. Aşırı tatlı. Gördüğünüz gibi böyle iki sayfa hatta. Ben bunları da kullanacağım. Çok eğlenceli olacak. Buraya bir şeylerinizi de koyabilirsiniz böyle tuttuğunuz notları vesaire. Hani şöyle.
Koymak için de gayet güzel. Sizi biraz daha yakına aldım şöyle görebilin diye. Burada da kalemlerim var. Hangi renkle başlayacağımı bilmiyorum. Write your own story. Kendi hikayeni yaz diyor yani. Kendi hikayemizi yazacağız. Başlayacağız. Kırmızıyla başlamak istiyorum ben. Şuraya ismimizi yazarak başlayalım. Burada da iki bin yirmi beş yılı aylık takvim var. Ve daha sonra resmi tatil günleri. Bu kadar tatilimiz varmış bizim. Burada notlar kısmı var. Yıllık hedefler. Bakın bu en iyi sayfadır arkadaşlar. Yıllık hedeflerimizi de beraber yapacağız. Mesela bu yıl kaç kitap okuyalım arkadaşlar? Bu yılki hedefim yüksek olacak. Her zaman yüksek oluyor ve gerçekleştiremiyorum. Ama hem biraz gerçekçi hem de biraz yüksek olsun istiyorum. Çünkü yani gerçekten bu son senelerde kitap okumam ciddi manada azaldığı için ben buraya elli kitap oku diyorum. Bir yıl boyunca arkadaşlar. elli size az görünebilir ama ben yüz kitap oku hedefi koyduğumda da okuyamıyorum gördüğünüz gibi. on iki ay var. Yani her ay dört kitap okusam kırk sekiz kitap yapar yani. Öyle düşünebiliriz. Her ay dört kitap da bence gayet iyi yani. İyi bir rakam. O yüzden ben elli diyorum başı düz. elli kitap oku. Daha sonrasında kaç tane film izlesek? Yine buna da elli film izle diyebilirim. En az elli film izle yani. Daha fazlası da olabilir arkadaşlar. on dizi bitir. Bence on dizi de ciddi bir rakam. on dizi izle yani. Çok istediğim bir eşyayı al. Böyle bir hedef de koyuyorum. Normalde benim iki bin yirmi dört hedeflerimde ehliyet almak vardı ama yine nasip olmadı. Ama bu sene muhakkak alacağım. Muhakkak almam gerekiyor artık yani yeter. Ehliyet al. Haftada en az bir uzun video at. Her gün kısa video paylaş. Arkadaşlar tabii ki her gün kısa video paylaş kısmını şöyle geleceğim. İçerik olsun diye video paylaşmayacağım kesinlikle. Belki arada hasta olduğum, ufak tefek aksattığım olabilir ama aksatmak istemiyorum. Aksatacağım zamanlar için bile böyle bir stok videom olsun istiyorum aslında. O yüzden böyle bir hedef koydum kendime. Hani ama içerik adı altında saçma sapan videolar paylaşmayı düşünmüyorum. Ciddi manada emek verip yaptığım videoları içerik adı altında paylaşacağım. Hani playback videoları paylaşmayı bıraktım zaten arkadaşlar. Sadece TikTok'ta falan paylaşıyorum. Onun dışında Insta'ya paylaşmıyorum. Güzel içerikler üretmeye çalışıyorum sizler için. İngilizceni geliştir diyeceğim yine. Her sene yazıyorum bunu ama her sene geliştirmek nasip olmadı. Bu sene biraz geliştirmeye çalışıyorum. Dersleri çok iyi dinliyorum. Bayağı da anladığım söylenebilir. O yüzden yüksek almayı hedefliyorum aslında İngilizceden. Kitaplığında okumadığın kitapları bitir. Zaten onları bitiriyorum aslında. Böyle bir hedef yazmama gerek var mı bilmiyorum. Geçen sene yazmışım. Kendine vakit ayır diyelim. Saçlarını boyama. Yani bunu kesinlikle yazacağım. Saçlarını boyama diye. Çünkü artık yoruldum ben bu saçımın yıpranmasından. Gerçekten bıktım.
Sürekli bakım yapıyorum ama hala hala çok kötü saçım. Sürekli de kestiriyorum o yüzden. Kestirmeye de devam edeceğim. Evet, kısa görünecek saçım uzun bir süre. Ama yapacak bir şey yok yani saçlarım düzelene kadar o boyalardan kurtulabilmek için mecbur kestirmek zorundasınız arkadaşlar. Hani aksın diye bekliyorsunuz. Evet akıyor. Ama o boyalardan kurtulmak için muhakkak kestirmeniz gerekiyor. Bir de saçlarını uzat diyeceğim hedef olarak. Şu anlık aklıma başka hedef gelmiyor. Siz iki bin yirmi beş hedeflerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Hareket planı diyor burada da. Vizyon panosu. Ya inanmıyorum. Vision board var burada. Böyle bir sayfada ayarlamaları beni aşırı mutlu etti. Bildiğiniz gibi sizinle beraber vision board hazırlamıştık. Buraya da iki bin yirmi beşte gerçekleşen muhteşem hayallerimi yazacağım. Yani olmuş gibi yazıyorsunuz bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ben de burayı o sayfa için ayıracağım kesinlikle. Özel günler. Özel günleri de buraya not ederiz tabii ki. Doğum günlerini falan not ediyorum ben. Bütçe takibi, gelirler, giderler, özet, notlar. Bu da çok iyi. Bunları da doldurabilirsiniz. Yıllık plan bu da. Yıllık plan da yapılabilir gerçekten. Ayın evreleri var burada mesela. Yeni ay ilk dördün, dolunay son dördün, ay tutulması gibi. Ocak ayında çok güzel okunacak kitaplar, yapılacaklar listesi, izlenecek filmler, gezilecek yerler, önemli günler. Bence gayet güzel bir Ocak ayı tasarımı olmuş bu. Stickerlarla daha da güzelleşecek hatta. Haftalık böyle planlar da var. Burada gördüğünüz gibi su içme çizelgesi bile var ya. Çok tatlı. Mod çizelgesi de var. Alışkanlık takibi falan var. Bu arada dışarıda yağmur yağıyor. Belki yağmur sesleri de duyuluyordur. Tam pencerenin yanındayım çünkü. Gün geçmiyor ki benim ajandalarım bitmesin. Gerçekten ajandalarım bitmiyor. iki bin yirmi beş yılı planlamasını da sizinle beraber yapmış sayılırız. Ama Vision Board'u da gelin beraber hazırlayalım istedim açıkçası. Bu ajanda ne ajandası? Benim çok eskiden beri söz yazdığım bir ajanda. Hani güzel bulduğum sözleri yazıyordum. Lisede böyle şeylere özeniyordum falan yani. Ne bileyim, o an güzel geliyordu ama şu an pek de güzel gelmiyor. O yüzden bıraktım. Bu ajandayı ne için kullanıyordum ben? Vision board yapmak için kullanıyordum arkadaşlar. Yani vision board dediğim şey aslında manifest, manifest, vision board değil. Manifest yapmak için. Manifest ajandasına dönüştürmüştüm sonradan. Burada gerçekleşen muhteşem hayallerim. Bu iki bin yirmi bir yılı, bu iki bin yirmi iki yılı, bu da iki bin yirmi üç yılı gördüğünüz gibi. Ve bu da iki bin yirmi üç diyor yine. Ama iki bin yirmi dörtte, ha, bu iki bin yirmi dörtte gerçekleşen muhteşem hayallerim arkadaşlar. Tik attıklarım olmuş gördüğünüz gibi. Gelin bir tekrardan son kez gözden geçirelim. YouTube'da elli k abone oldum maalesef. TikTok'ta otuz k takipçi oldum. Gerçekten oldum. Çok teşekkür ederim. Instagram'da yirmi k takipçi oldum. Maalesef olamadım ama bir hafta içerisinde Bilemiyoruz. Her şey değişebilir. on bir nokta iki K'yim şu anda Instagram'da. YouTube'da da on altı nokta altı sanırım. YouTube'daki gelirlerimi, TikTok'taki gelirlerimi falan yazmışım buraya. Daha sonrasında on beş farklı marka ile işbirliği yapıyorum. Yani on beş farklı marka değil ama on farklı marka var en azından. on yazalım şuraya. Yarısı gerçekleşmiş diyebiliriz. on beş yok diye düşünüyorum çünkü. YouTube'da her videom on bin ve üzeri izleniyor. Yani maalesef. TikTok'ta her videom üç yüz bin ve üzeri. Instagram'da her videom üç yüz bin ve üzeri. Her videom değil ama videolarım yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin izleniyor ara ara böyle. Çok teşekkür ederim o yüzden sizler için. Burada da son kez Instagram ve TikTok'tan da beni takip etmeyi unutmayın. Anlık olarak orada her şeyi paylaşıyorum çünkü. MacBook Pro aldım. MacBook Pro aldım yazmışım. O zamanlar MacBook Pro istiyordum ama P C aldım arkadaşlar kendime. Ve gayet severek kullandığım bir bilgisayar var artık. Ehliyet aldım maalesef. İşbirliklerim arttı, evet. Ünlü makyaj malzemeleri markalarından hediye P R geliyor. Ya buna da artık tik atabilirim. Ama sürpriz arkadaşlar, söylemeyeceğim ne olduğunu bu videoda. Siz daha sonrasında videosunu attığımda göreceksiniz. Gördüğünüz gibi genel olarak çok az gerçekleşen ilk bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. on dokuz hedeften yedi tanesi bence çok az. Yani yedi tanesinin gerçekleşmesini, daha fazla gerçekleşmesini bekliyordum aslında. yedi buçuk diyebiliriz şunu da on dersek. Ve şimdi gelin beraber iki bin yirmi beşi yazalım. Neler istediğimi. Buraya da iki bin yirmi beşte gerçekleşen muhteşem hayallerimi yazıyorum. Umarım ajandalara dair bu videom sizin için faydalı ve yararlı olmuştur. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala da abone olursanız çok mutlu olurum. Siz de yorumlarda iki bin yirmi beş yılı hedeflerinizi yazabilirsiniz.